Kardeşlerim çok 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 önemli bir bölümdür. Kesinlikle böyle kaçırılmayacak bir ünitedir. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara kardeşim benim. Biz seni çok seviyoruz. Kalbimiz zaten sende. Bak bak şurada bir beğen var. Şurada da bir abone ol var. Onlara tıklamayı da unutma kardeşim. Hadi hocam yolla, yapıştır, ayarlayalım bakalım. Daha çok konu yönüyle birbirinden ayrılan türler var burada. Onlardan ve bazı kavramlardan size bahsedeyim. Buradan da artı bir net alabilirsiniz arkadaşlar. Son 3-4 yıldır buradan hep sorular gelir. Az önce gördüğümüz nazım biçimlerinden de yine her yıl soru gelir. Bu yılda gelecektir. Burada birinci kavramım nazire. Nazire bir şiirin başka bir şair tarafından aynı ölçü ve uyakla yazılmış olan benzerine denir. Hocam bu yasak değil mi falan filan, böyle şeyler düşünmeyin. Eğer bir şair benim şiirime aynı ölçü ve uyakla başka bir şiir yazıyorsa bu benim için iyi bir şey o dönemde. Yani benim büyük bir sanatçı olduğumu gösteriyor. O yönden önemli. Eğer bu yapılan şeyi bakın sen alay yollu, şaka yollu yapıyorsan bu kez de adı tehzil arkadaşlar. Yani tehzilde şaka ve alay vardır, mizah vardır. Bir diğer nazım türüm surname. Şehzadelerin, bakın surdan aklınızda kalsın. Sur nerede olur? Kalelerde. Kalede ne olur? Şehzade. Şehzadelerin sünnet törenlerini, düğünlerini, padişah eşlerinin doğum merasimlerini anlatan manzum veya mensur eserler olarak karşımıza çıkıyor surnameler. Bir diğer türüm şehrengiz. Bak içinde ne var? Şehr yani şehir var. Bir şehri ve o şehrin güzelliklerinin anlatıldığı eserlere şehrengiz adını veriyoruz. Habname. Habnameyi habdan aklında tutmaya çalış. Hab yani hap. Ne yapacağım? Uyku hapı. Uyku. He, bak rüya. Rüyayı nerede gördün? Uykuda gördün. Bir rüya görülmüş gibi olay ve kişilerin eleştirilerek anlatıldığı eserlere habname adı verilir. Pentname yine önemlidir. Daha önce çıkmıştır. Okuyana öğüt vermek maksadıyla yazılmış olan eserlere ben pentname ya da nasihatname adını veriyorum. Hilyelerimiz var. Başta Hazreti Muhammed olmak üzere peygamberlerin ve dört halifenin iç ve dış güzelliklerini anlatan eserlere hilye adını verdim. Mevlidlerde Peygamber Efendimizin doğumundan vefatına kadar bütün hayatı anlatılır ve mevlidlerin en ünlüsü Süleyman Çelebi'nin yazmış olduğu mevliddir. Diğer adıyla Vesiletün Necat'tır 15. yüzyılda. Gazavatname ve kıyafetnamelerimiz var yine. Gazavatnamelerde din uğruna yapılan savaşların, gazaların anlatıldığı eserler. Bunlar yine halk şiirinde de konuşmuştuk bunu. Kıyafetnameler var. İnsanların dış görünüşlerinden hareketle Kişiliklerinin analiz edildiği eserler. Hocam kıyafet, dış görünüş, o da yine oradan aklımızda kalır. Bunları öğrenciler öğrenmekte çok fazla zorluk yaşamıyor. Ben bunu gözlemledim. Burada rahat olabilirsiniz. Yine fütüvvetnameler vardı. Halk şiirinde konuşmuştuk. Aylık teşkilatı, doğruluk, esnaf falan gördüğünde de fütüvvetnameleri işaretleyeceksin arkadaşım. Şimdi nazım şekli ve nazım türlerini bu şekilde gördükten sonra bir de divan şiirinde nesir var. Divan şiirinin nesirine baktığımızda nesre inşa adını veriyoruz. Nesri yazan kişiye münşi adını veriyoruz ve bu nesirlerin toplandığı eserlere de münşaat adını verdik. Divan nesri üçe ayrıldı. Bir sade nesir, adından da anlayabileceğin gibi böyle sade anlatımı olan, halka bilgilendirmek, halkı bilgilendirme amacı olan nesirler. Bu tür nesirde arkadaşlar böyle yabancı sözcükler, tamlamalar çok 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 az bulunurlar. Seydi Ali Reis'in Miratül Memali bu bir gezi yazısıdır. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi yine bir gezi yazısı örneğidir. Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi yine burada nasihatler falan vardır. Kul Mesud'un Kelle ve Dimnesi sade nesrin örneği olarak görülebilir. Yine buraya Katip Çelebi'nin eserlerini de ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar kaynaklara göre değişiyor. Orta nesre geldiğimde daha çok tarih ve bilim kitaplarının yazıldığı nesir türünü biz burada görüyoruz. Dili sade nesirden ağırdır fakat ustalık amacı güdülmez. Böyle söz sanatı yapayım, mazmunlar falan kullanayım, böyle değişik şeyler yapayım. Böyle bir amaçları, gayeleri yok. Katip Çelebi'nin bazı eserleri, özellikle coğrafya kitabı olan Cihan Numa'yı buraya koyabilirim ama dediğim gibi bazı kaynaklar bunları yine sade nesir örneği olarak alır. Burada özellikle Naima ve Peçevi'nin tarih kitaplarını buraya koyabiliriz. Süslü nesirde ise Arapça ve Farsça sözcüklerin yoğun olarak kullanıldığını, ağır bir üslubun kullanıldığını olduğunu görüyoruz ve süslü nesirde seci çok sık olarak kullanılır. Seci nedir öğretmenim? Seci düz yazıda iç uyak demektir, kafiye demektir. Genellikle cümle sonları aynı seslerle biter. Cümle sonlarında aynı sesler çok sık tekrar eder. Süslü nesrede Veysi'yi, Nergisi'nin eserlerini yine örnek gösterebiliriz ama buranın en ünlüsü Sinan Paşa'dır. Sinan Paşa'nın yazmış olduğu Tazarruname Süslü Nesr'in en güzel ve en büyük örneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Divan şiirindeki nesir türlerine örnek verdiğimde ise kardeşlerim ruznameleri gördük. Ruzname günümüzdeki günlükler olarak bilmeniz yeterlidir. Seferatname 2024 AYT sorusudur yine. Sefirlerin, bugünkü anlamıyla büyükelçilerin görevli olarak gittikleri yerlerdeki görüşmelerini, orada işte yaptıkları çalışmaları anlatan eserlerdir. Seferatname deyince aklımıza 28 Çelebi Mehmet'in yazmış olduğu Paris Sefaretnamesi hemen gelir. Seyahatname bugünkü gezi yazıların karşılığı. Bu alanda ilk eseri Seydi Ali Reis Miratül Memalik'le beraber verdi. Ama seyahatnamelerin en ünlüsü Evliya Çelebi'nin 17. yüzyılda 10 cilt olarak kaleme aldığı Seyahatname adlı eseridir. Mektuba baktığımda divan edebiyatında mektup türünde yazılan eserlere münşaat, az önce söylemiştik bu işe işte inşa, yazarına münşi falan denir. Divan edebiyatının en ünlü mektubu İlk edebi mektup olarak da geçer. Fuzuli biliyorsunuz ki maaş alır padişahtan ama maaşı ödenmez. Hatta der ki selam verdik rüşvet de güldür diye almadılar der. Nişancı Celalzade Mustafa Çelebi'ye yazmış olduğu şikayetnamede edebiyatımızdaki ilk mektup türü olarak kayıtlara geçti. Daha sonra bizim tezkirelerimiz var, yine çıkmıştır. Şairlerin hayatlarını, şiir anlayışlarını anlatan eserlerdir. Bugünkü biyografiler olarak düşünebilirsiniz tezkireleri divan edebiyatında. Ama burada bir tezkirenin içerisinde bir tane şairden bahsedilmez, birden fazla şair vardır. Türk edebiyatının ilk tezkiresi Alişir Nevai'nin yazmış olduğu Mecalisün Nefais. Bunları bilmeden sınava gitme. Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire Sehi Bey'in 16. yüzyılda kaleme aldığı Heşt Behiş'tir. Bakın Türk Edebiyatı'nın ilk tezkire. Hocam Alişir Nevai Türk, tabii ki Türk Edebiyat sanatçılarından ama bu Çağatay bölgesi sanatçılarından olduğu için biraz farklılık teşkil ediyor. Yine edebiyatımızda yazılmış olan diğer önemli tezkirelere baktığımızda da Latifi'nin Tezkiretü Şuarası, Aşık Çelebi'nin Meşair-ü Şuarası, Hasan Çelebi'nin Tezkiretü Şuarası ve yine Ahdi'nin Gülşeni Şuarası önemli tezkireler olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde divan edebiyatına yazılmış olan nesirleri de cebimize koymuş olduk.